Ermenistan'ın sınırda saldırıları, Karabağ bölgesindeki Ermeni ayrılıkçı teröristlerin artan tehditleri ve bölgedeki askeri faaliyetlerinin yanı sıra yeraltı kaynaklarını çalması Azerbaycan'ın sabrını tüketirken, Azerbaycan ordusunun bir gece ansızın bölgeye girmesi bekleniyor. Ermenistan'ın Avrupa Birliği'nden 200 sözde sivil gözlemciyi sınıra getirmesi de Azerbaycan ve Rusya'nın büyük tepkisini çekerken, Rusya ile Ermenistan arasındaki ilişkiyi daha da gerdi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Rusya'nın Erivan'a 200 Avrupa Birliği gözlemcisinin Ermenistan'a konuşlandırılmasıyla ilgili bir uyarı gönderdiğini ve asıl meselenin, mesajın oldukça tehdit edici olması olduğunu belirtti. Birincisi, bunun bölgede jeopolitik bir çatışma oluşturabileceğini ve mevcut çatışmaları yoğunlaştırabileceğini kaydeden uzman, ikincisi, Avrupa Birliği'nin Ermenistan'daki konumu Rusya'nın arabuluculuk misyonuna bir tehdit ve Bakü-Erivan hattındaki barış sürecine bir darbe olarak görülüyor. Üçüncüsü, Karabağ'daki barış güçleri ve Ermenistan'daki Rus sınır muhafızları bölge güvenliğinin ana unsurları olarak gösteriliyor. Dördüncüsü, Rus sınır muhafızlarının süreçlerin gelişimine göre Avrupa Birliği gözlemcilerine tepki göstereceği açıkça belirtiliyor dedi. Açıklamada yer alan Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü misyonunun bölgeye gönderilmesi için Ermenistan'dan yanıt beklendiği notunun, Moskova'nın henüz pratik aşamada adım atmayacağı anlamına geldiğini, Rusya'nın Paşinyan hükümetine karşı atabileceği olası adımları da gösterdiğini vurgulayan uzman, Erivan'ın Avrupa Birliği misyonundaki konumundan geri adım atmamasının arka planı ve uyarının tonu ve olası senaryoların üç yönde uygulanabileceği beklentisini ortaya koyuyor. Ermenistan içindeki süreçlerin gelişimi şu şekilde yazılabilir. Rus sınır muhafızlarının bulunduğu İran ve Türkiye sınırında yoğun olarak kaçakçılık gibi olayların yaşanacağı ve bu tür vakalarla Moskova Ermenilere varlığının ne kadar önemli olduğunu gösterecek. Avrupa Birliği gözlemcilerinin Rus sınır muhafızlarının çalışmalarını denetleyeceklerine dair haberler var ve Moskova'nın uyarısı bu bilginin gerçekliğini pekiştiriyor. Rusya'nın buna tepkisi gerginliğe yol açacak ve Moskova bu gerilimi olaylarla kendi lehine çözmeye çalışacak. Sınırda güvenliği tehdit edebilecek. Ermenistan'da siyasi güçlerin yetkililer üzerindeki baskı kartlarının devreye sokulmasının yanı sıra, Ermenistan ordusu içinde Rusya'ya bağlı güçlerin seferber edilmesi, askeri ve asayiş ihlalleri gibi eylemler gerçekleştirilebilir diye konuştu. Azerbaycan-Ermenistan sınırında olası bir tırmanışın organize edilebileceğini anlatan uzman, Moskova, Avrupa Birliği misyonunun getirilmesinin mevcut çatışmaları yoğunlaştıracağı konusunda uyarıyor ve burada Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki sınır çatışmalarının kastedildiği bir istisna değil. Rusya, güçlerin yardımıyla sınırda Azerbaycan'a karşı provokasyonlar oluşturacak Ermeni ordusu içinde ve Bakü'nün yeterli karşılık vermesi için zemin hazırlayabilir.
Bu senaryonun gerçekleşmesi Ermenistan için ağır sonuçlar vaat ediyor. Uyarıda Erivan'a verilen ana mesajlardan biri Ermenistan'ı Azerbaycan önünde yalnız bırakmasıdır. Erivan üçlü anlaşmalardaki yükümlülüklerini yerine getirmemektedir. Aynı zamanda sınırın Azerbaycan'ın gereksinimlerine uygun olarak sınırlandırılması sorunlu olmaya devam etmektedir ve olaylar Bakü'nün pratik adımlar aşamasına geçmesi yönünde gelişebilir. Örneğin özellikle son günlerde Kazah'ın 7 köyünün, Karki köyünün ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde Ermenilere bağışlanan toprakların kurtarılması bunlardan biridir. Olası senaryoların ve böyle bir perspektifte, Rusya'nın tarafsız konumuyla Erivan'ı cezalandırması ihtimal dışı değildir. Azerbaycan'ın Karabağ'da zorlayıcı adımlarına zemin hazırlayabilir. Ermeni birliklerinin çekilmesi yönünde bazı adımlar atılabilir. Aynı zamanda üçlü anlaşmanın uygulanmasında ilerleme kaydedebilir ve bölgesel süreçlerde Bakü'nün desteğini kazanabilir. Mevcut durum, Moskova-Erivan çatışması, Bakü'nün süreçleri kendi lehine değiştirmesi için bir fırsat oluşturuyor dedi. World Trends Uluslararası Politika Enstitüsü Profesörü Alexander Rahr, Ermenistan'ın mutluluğunu bölgede, komşularıyla dil bulmakta aramak yerine yüzünü batıya çevirmeye devam ettiğini belirtti. Uzman, teslim olan ülke ve liderliğinin, 44 gün savaşındaki ezici yenilginin ardından geleneksel eski dostlarının bile tavrının değiştiğini ve yalnız kalmayacaklarını anlamak istemediğini ifade etti. Uluslararası hukuk açısından Batı'nın net bir şekilde Azerbaycan'ı desteklerken, Ermenistan da Rusya gibi suçlu olarak görüldüğünü aktaran Azerbaycanlı siyaset bilimci Cümşüt Nuriyev, bu durum uzun süre devam edecek. Bakü'de çok iyi anlıyorlar ama görünüşe göre Ermenistan da anlamıyor. Dünyadaki jeopolitik iklimi kavrayamayan Ermenistan'ın bu kayıtsızlığı, kendisine 44 gün savaşından daha pahalıya mal olabilir. Gerçek şu ki, Erivan'ın doğrudan ve dolaylı desteğiyle Karabağ yerleşim bölgesinde ayrılıkçılık ve tehlikeli devlet idaresi oyunu azalmıyor. Bu, Azerbaycan devletinin uzun süre hoş görmeyeceği bir şey. Laçın yolunda 48 gün süren protesto eylemi bunun Ermenilere ilk duyurusu ve mesajıdır. Yani HAES'ler toplanmazlarsa bir gece ansızın komandolar gelebilir. Bunun için gerekli tüm zeminler zaten hazır. Hukuki zemin de hazır. Gözlemler gösteriyor ki, Azerbaycan 3. Karabağ Savaşı'nı Nevruz tatiline kadar başlatmasa bile en azından güçlü bir terörle mücadele operasyonu yürütmek zorunda kalacak. Bu saatte Azerbaycan'ı kışkırttıkları da tam olarak budur. Paşinyan'ın yardımıyla Azerbaycan'ı savaşa kışkırttılar ve cevabını demir yumruk ile aldılar. Şu anki cevap Azerbaycan'ın çelik yumruğu olabilir.
Siyaset bilimci Aziz Alibeyli de Karabağ'a askeri operasyon ihtimalinin arttığını belirtti. Ermeni toplumunun gözünü örtmek için yalanlar uyduran Nikol Paşinyan'ın yine anormal görüşleri dile getirdiğini aktaran uzman, sözde Azerbaycan'ın uluslararası toplumu Laçın koridorunu kapatmadığına ikna etmeye çalıştığını söyledi. Ona göre Hankendi'ndeki sözde rejim bunun tam tersini iddia ediyor. Laçın koridoruna uluslararası bir heyet gönderilmesini önerdi. Fransa gibi bazı provokatif ülkelerin hamlesine dayanarak Azerbaycan'ın rızası olmadan Karabağ'a heyet gönderilmesi halinde Azerbaycan derhal askeri operasyonlara başlayacak dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 340. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Zaporijya bölgesine 19 saldırı düzenlediğini bildirdi. Rusya'nın Herson bölgesine de hava saldırıları düzenlediği aktarılan açıklamada, düşman önemli kayıpları yaşamaya devam ediyor. Luhansk Oblast'ında Jubilee Luhansk bölgesindeki hastaneye 300 Rus paralı asker tedavi için getirildi. Savunma kuvvetleri işgalcilerin odak bölgelerine 4 saldırı gerçekleştirirken, füze ve topçularımız 2 kontrol noktasını, 2 düşman hava savunma mevzisini, bir mühimmat deposunu ve bir radyo elektronik muharebe istasyonunu vurdu denildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun 126.160 askerini kaybettiği, 3197 tank ve 6366 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 2195 topçu sistemi, 453 çok namlulu roket atar sistemi, 221 hava savunma sistemi, 293 uçak, 284 helikopter, 1947 insansız hava aracı, 796 seyir füzesi ile 5037 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan İsrail tarafından İran'a karşı hava saldırıları düzenlendi. İsrail tarafından kamikaze dronlarla yapılan saldırılarda İran'da İran Devrim Muhafızları Ordusu Genel Merkezi ve Üssü, Mühimmat ve EYP Üretim Merkezi, Yağ Rafinerisi, Hemedan Askeri Üssü, Karaj'daki askeri üs ile drone üretim tesisi vuruldu.